Herkese günaydın.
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 Keyfin yerinde bakıyorum.
Öyle.
Özel bir nedeni var mı?
Yo. Kendimi iyi hissediyorum bu sabah, o kadar.
Ne mutlu sana.
Teşekkür ederim Zeynep. Vallahi hastaneden daha iyi bakıyorsun bana.
Aslında her şeyi Hande Hanım organize ediyor. Ben o ne derse onu yapıyorum.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Onun için de teşekkür ederim ama gece yatağın üstünde öylece uyuyakalmışım. Gelip üstümü örtmüşsün.
Ben örtmedim ki.
Nasıldı davet?
Hı? Güzeldi. Eğlenceliydi.
Ben şirkete gidiyorum. Hazırlıkları bir kontrol edeceğim.
Birazdan ben de geliyorum.
Tamam babacığım. Orada görüşürüz. Hoşça kalın.
Benim de acele etmem lazım. Bugün çok önemli bir gün.
Günaydın Elif Hanım.
Günaydın.
Elif, hoş geldin ya. Nerelerdeydin?
Hoş bulduk. Nasılsın Aslı?
Teşekkürler. Uğraşıyoruz işte. Biliyorsun bugün genel kurul toplantısı var.
Biliyorum.
2 gündür şirkette yatıyoruz. Sorma halimizi.
Buradaki eşyalarım nereye gitti biliyor musun? Bazı özel eşyalarım vardı, göremiyorum.
Elif ben senin haberin var diye düşünmüştüm ama bu odaya geçmemi Ömer Bey istedi. Yoksa...
Anlıyorum. Sen canını sıkma. Zaten hakkını vererek kullandığım söylenemez.
Olur mu canım? Hemen boşaltabilirim.
Hiç gerek yok. İyi çalışmalar.
Tuhaf bir durum oldu ya.
Öyle ama senin yapabileceğin bir şey yok.
Kendimi kötü hissettim.
Boş ver. Biz çalışmamıza bakalım.
Eyvah, çok az vaktimiz kalmış.
Evet. 20 kişi oluruz tahminen. Tabii, toplantı salonu hazır. Tamam. Dosyaları Ceyda ve Aslı hazırlıyorlar. İyi. Toplantıda görüşürüz. Bir şeyim var Elif.
Bir de soruyor musun?
Soruyorum çünkü ne olduğunu bilmiyorum.
Bu sabah işe geldim, odama girdim ve sürpriz. Masamda Ceyda oturuyor. Masamda oturmakla kalmıyor, odanın bütün düzenini değiştirmiş.
Evet.
Evet mi?
Evet.
Sanki bir gün bana bir oda vermiştin. Hatırlıyor musun? Yoksa ben hayal mi gördüm?
Hayal görmedin. Evet, sana bir oda hazırlamıştım. Hem de büyük bir zevkle.
Bana kızdığın için mi haber bile vermeden odamı başkasına verdin?
Sana kızdığım için değil. Ben o kadar kaba değilim.
O zaman sebebini gerçekten merak ediyorum.
Burası ciddi bir şirket Elif. Senin isteklerine göre şekillenemez. Eğer karşıma geçip işe gelmeyeceğini söylersen, ben de seni ciddiye alırım. Bana bunu söyledin mi?
Evet.
Sonra da işe gelmedin. Bu da doğru mu?
Evet.
O zaman ne konuşuyoruz burada? Şimdi eğer izin verirsen bir toplantıya katılacağım.
Arabamı getirir misiniz?
Hemen efendim. Buyurun.
Teşekkür ederim.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.